Merhaba değerli dinleyiciler. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'nin araştırma ve geliştirme vizyonunu, üniversite sanayi işbirliklerini, girişimcilik ve ticarileşme süreçlerini masaya yatırdığımız özel podcast serimizin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz üniversitemizin bilimsel üretimini sadece akademiyle sınırlı bırakmayıp toplumsal faydaya dönüştürmeyi hedefleyen güçlü Ar-Ge stratejisinin mimarı Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Mustafa Kasım KARAHOCAGİL. Kendisiyle üniversitemizin son dönemde attığı önemli Ar-Ge adımlarını, TÜBİTAK ve Avrupa Birliği projelerine dair stratejik yaklaşımları, akademisyenler ve öğrenciler için sunulan destekleri, ayrıca patent, girişimcilik ve dijital dönüşüm gibi kritik konuları konuşacağız. Eğer siz de üniversitelerde yürütülen bilimsel projelerin sanayiyle nasıl buluştuğunu, fikri mülkiyetin nasıl ticarileştiğini ve geleceğin Ar-Ge trendlerini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. O halde sözü daha fazla uzatmadan Sayın Rektörümüze dönelim ve ilk sorumuzla başlayalım. Sayın Rektörüm, üniversitemizin Ar-Ge vizyonunu nasıl tanımlarsınız? Bu vizyonu şekillendiren temel ilkeler nelerdir?
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Üniversitemizin Ar-Ge vizyonunu şöyle kısaca belki özetleyebilirim. Üniversite olarak Ar-Ge vizyonumuzu bilimsel üretimi toplum ve sanayi yararına dönüştüren, bölgesel kalkınmayı destekleyen, ulusal ve uluslararası işbirliklerine açık, girişimci ve sürdürülebilir bir üniversite modeli üzerine inşa etmeye çalışıyoruz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi altı stratejik planımızda belirlediğimiz üzere bölgesel kalkınma ve ihtisaslaşma odaklı yenilikçi ve girişimci araştırma, geliştirme ve proje çalışmaları yapmayı hedefliyoruz. Bu vizyonun temelinde evrensellik, yenilikçilik, bilimsellik, özgünlük ve etik duyarlılık ilkeleri yer almaktadır. Ar-Ge bizim için sadece bugünü değil, geleceği de planlamayı gerektiren uzun soluklu bir yolculuktur. Sürdürülebilirlik, katılımcılık, disiplinler arası işbirliği ve toplumsal fayda anlayışıyla bilimsel bilginin üretimi kadar bu bilginin kullanıma sunulması ve yaygınlaştırılması da stratejimizin ana omurgasını oluşturmaktadır.
Teşekkür ediyorum. Üniversite ikinci sorumuza geçiyorum. Üniversitemizin son yıllarda Ar-Ge alanında attığı en önemli adımlar nelerdir? Bunların etkilerini nasıl gözlemliyorsunuz?
Evet, son yıllarda üniversitemizde hem TÜBİTAK hem COST hem de Avrupa Birliği projelerine katılımda anlamlı bir sürdürülebilir artış sağladık. Bölgesel kalkınma odaklı misyon farklılaşması ve ihtisaslaşma programı kapsamında tarım ve jeotermal alanında kırk bir üniversite arasında seçilen ilk beş pilot üniversiteden biri olmamız kurumsal kimliğimizi güçlendirdi. Ar-Ge koordinatörlüğümüz, Teknoloji Transfer Ofisimiz, Teknofest koordinatörlüğümüzün bütüncül çalışmaları sayesinde önemli kazanımlar elde ettik. Jeotermal ileri sera teknolojileri ve üretim teknikleri ortak uygulama araştırma merkezinin Türkiye'nin köklü üniversiteleriyle birlikte kurarak öncü bir rol üstlendik. Merkezi Araştırma Laboratuvarımızda AHİLAB ile disiplinler arası çalışmalara katkı sağladık ve üniversitemizi tüm birimleriyle I S O dokuz bin bir iki bin on beş kalite yönetim standartlarını başarıyla tamamlayan ülkemizdeki ilk devlet üniversitelerinden biri haline getirdik.
Teknoloji Transfer Ofisi yapımızı yeniden yapılandırarak proje destek süreçlerini daha etkin hale getirdik. Fikri mülkiyet haklarının tescil edilmesinde iki aşamalı bilimsel ve objektif bir süreç tanımlayarak yönergemizi güncelledik. Teknoloji Transfer Ofisi'nin sekreterlik görevini üstlendiği ilgili rektör yardımcımızın başkanlığında beş üyeden oluşan F S M H Değerlendirme Kurulumuzu aktif hale getirdik. F S M H Değerlendirme Kurulu'nun tavsiye niteliğindeki kararını ikinci aşamada Üniversitemiz Senatosu'nun nihai kararı ile neticelendirerek patent ve ticaretleşme süreçlerimize hız kazandırdık.
Teşekkür ederim. Üçüncü sorumuza geçelim. Sanayi işbirlikleri ve üniversite sanayi entegrasyonu açısından nasıl bir strateji izliyorsunuz? Bu alandaki başarı örneklerinden bahsedebilir misiniz?
Evet. Stratejimiz üç temel ilkeye dayanmaktadır. İhtiyaç temelli çözüm üretimi, birlikte Ar-Ge ve ticaretleşme odaklı yaklaşım. Ostim Teknik Üniversitesi, İnönü Üniversitesi, Erciyes Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi ile çok boyutlu işbirlikleri geliştirdiğimizi ifade edebilirim. Çeşitli organize sanayi bölgeleri, KOSGEB ve kamu kuruluşlarıyla da stratejik ortaklıklar kurduk. Teknoloji Transfer Ofisi Uygulama Araştırma Merkezimiz tarafından geliştirilen U S I A P, U S I Web gibi dijital pro-, program, platformları hayata geçirerek sanayicilerle akademisyenlerin doğrudan iletişim kurulabildiği bir ekosistem inşa etmeye çalışıyoruz. Üniversite Sanayi İşbirliği projeleri için organize sanayi bölgesi firmaları, Petlas, Çemaş başta olmak üzere ilimiz firmaları ve Ostim sanayisindeki faaliyet gösteren firmalar ile aktif görüşmeler ve işbirlikleri geliştiriyoruz. Merkezi Araştırma Laboratuvarımız sanayi ve kamu kuruluşlarının analiz ihtiyaçlarını karşılayarak uygulanabilir sonuçların sanayiye aktarmasını hızlandırmaya çalışıyor.
Teşekkür ederim. Akademisyenlerimizin Ar-Ge projelerine daha aktif katılım sağlaması için üniversite olarak ne gibi destek mekanizmaları sunuyorsunuz?
Proje fikrinin oluşumundan ticaretleşmeye kadar her aşamada akademisyenlerimizin yanında olmaya çalışıyoruz. Bu, buna çok önem veriyoruz. B A P projeleri kapsamında A birden D ikiye kadar geniş bir yelpazede akademisyenlerimize destek vermeye çalışıyoruz. Akademik ödül ve başarı puanlamasına göre S C Y, S S C I ve A H C kategorisindeki en başarılı öğretim elemanlarına proje bütçesinde yüzde elliye kadar da artırım uygulamaya çalışıyoruz. Ar-Ge koordinatörlüğü ve teknoloji transfer ofisi aracılığıyla birebir mentorluk, proje eşleştirme ve danışmanlık hizmetleri sunuyoruz. TÜBİTAK bin bir, üç bin beş, üç bin beş yüz bir, yirmi iki otuz yedi A gibi programlara yapılan başvurularda hem teknik hem idari destek vermeye çalışıyoruz. Proje yazım atölyeleri, bilgilendirme toplantıları ve fikri mülkiyet hakları eğitimleri düzenliyoruz. Uzun vadede bu destek sisteminin Ar-Ge kültürüne dönüşmesini hedefliyoruz.
Teşekkür ediyorum. TÜBİTAK, Avrupa Birliği projeleri, COST gibi ulusal ve uluslararası fon kaynaklarına yönelik stratejik hedefleriniz nelerdir?
Üniversite olarak hedefimiz ulusal düzeyde liderlik eden, uluslararası düzeyde ise artık konsorsiyum yöneten bir üniversite haline gelmektir. Ar-Ge kapsamındaki kabul edilen ve ulusal uluslararası proje sayımızın artırılmasında Ar-Ge direktörlüğümüzün kurulması ve birim Ar-Ge temsilcilerimizin faaliyetleri önemli, önemli bir katkı sunmaya başladı.
Her birimin kendi Ar-Ge hedeflerini belirleyerek artan tecrübeyle önemli başarı elde edeceğini umut ediyoruz. Ar-Ge uzun soluklu bir yarış. Bu yarışta hedefe odaklanan, dayanışma içerisinde ve tecrübe aktarımının olduğu bir ekosistem başarıyı elbette ki kaçınılmaz kılacaktır. B A B koordinatörlüğümüz ile TÜBİTAK bin bir, bin üç, bin dört, bin beş, bin yedi, bin beş yüz beş, yirmi iki kırk dört, otuz sıfır bir, otuz beş sıfır bir projelerinden D veya C notu almış projelere B A B kapsamında öncelik vererek desteklemeye çalışıyoruz. Horizon Europe, Erasmus, K, A, Erasmus Plus K A iki projeleri, COST aksiyonları gibi platformlarda görünürlüğümüzü artırmak için düzenli eğitimler, proje yazım kampları ve çağrı analiz çalışmaları yürütüyoruz. Fon kaynaklarına başvuruyu sadece bir proje değil, bir kapasite inşa süreci olarak görüyoruz. Bu nedenle stratejimiz kısa vadeli başarının ötesinde kurumsal bir hafıza oluşturmaya yönelik çalışmalara öncelik vermektedir.
Teşekkür ediyorum. Öğrencilerin lisans döneminden itibaren araştırma kültürüne dahil olmaları konusunda ne gibi çalışmalar yapılıyor?
Lisans düzeyindeki öğrencilerimizin araştırma ekosistemine erken yaşta dahil olmalarını sağlamak önceliklerimizden bir tanesi. TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz A ve yirmi iki sıfır dokuz B programlarına katılımı teşvik ediyor ya danışmanlık ve proje fikri geliştirme atölyeleri sağlıyoruz. TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz üniversite öğrencileri araştırma projeleri başvurularımız iki sene içerisinde başvuru sayısı olarak yirmi birden üç yüz kırk üçe ve kabul sayısı olarak on üçten yüz elli altıya çıkmıştır. Bu başarıda Teknoloji Transfer Ofisimizin faaliyetlerinin etkinliğinin ve etkililiğinin artırılması ve tüm birimlerin bu hedefe odaklanması yatmaktadır. Bu başarının artarak devam etmesi için bu ekosistemden sürekli desteklenecektir. Birim Ar-Ge temsilcilerimiz öğrenci projeleri ve bilimsel yarışmalar için düzenli bilgilendirmeler yapıyor, mentorluk ihtiyaçlarını organize ediyor, Ar-Ge pazarı, proje fikri yarışmaları, hackathonlar gibi etkinliklerle öğrencilerimizin bilimsel üretim sürecini, deneyimlerini artırmaya çalışıyoruz.
Patent, faydalı model ve fikri haklar konusunda üniversitemizin durumu nedir? Ticarileşme vizyonunuzdan bahseder misiniz?
Ee, özellikle fikri, fikri mülkiyet konusunda farkındalık oluşturmak amacıyla F S M H eğitimleri, seminerler ve dış patent firmalarıyla ortak protokoller hayata geçirdik. Şu anda üniversitemizde tescillenmiş ve başvuru aşamasında on beşin üzerinde fikri varlığımız bulunmakta, bazıları ticaretleşme aşamasına gelmiş bulunmaktadır. Fikri mülkiyet başvuru sayımız iki bin yirmi altıda otuza çıkarmayı hedefliyoruz. Ticaretleşme süreci sadece fikri mülkiyet sürecinde değerlendirilmesi gereken bir adım değildir. Araştırmacıların projelerini ticarileşme odaklı tasarlamalarına destek vererek hem fikri mülkiyet hakları hem de ticarileşme süreçlerine etkili katkı sunmaya çalışıyoruz. Türkiye'de tescil edilen patentlerin yaklaşık yüzde üçünün ticaretleştiği düşünüldüğünde bu zorlu süreçte başarı elde etmek için uzun vadeli ve bütüncül bir yaklaşımla çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Ticarileşme vizyonumuz sadece patent almak değil, bu patentin ekonomiye ve topluma kazandırılmasını sağlamaktır. F S M H Değerlendirme Kurulumuz aracılığıyla pazar potansiyeli, maliyetler ve rekabet faktörlerini dikkate alarak transfer yöntemlerini belirliyoruz. Patent ticaretleşmesinden elde edilen net gelirin yüzde yetmişi buluş sahibine, yüzde on beşi üniversiteye, yüzde on beşi teknoloji transfer ofisine, ofisine aktarılıyor. Lisans sözleşmeleri ve startup modelleri üzerinden çalışarak araştırmacılarımızın fikri çıktılarının korunması ve toplumsal faydaya dönüştürülmesini sağlıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Araştırma merkezleri, teknopark ve kuluçka yapıları açısından üniversitemizin konumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bünyemizde yirmi bir uygulama araştırma merkezi ile güçlü bir araştırma altyapısı oluşturulmuş durumdadır. Jeotermal İleri Sera Teknolojileri Merkezi gibi öncü yapılarla kendi alanında ilk olan merkezler de kurduk. Ahilap ile temel ve uygulamalı alanlardaki Ar-Ge faaliyetlerini merkez olarak düzenliyor, disiplinler arası işbirliğini destekliyoruz. Ar-Ge Koordinatörlüğü, Teknoloji Transfer Ofisi ve girişimcilik birimleriyle oldukça güçlü bir araştırma altyapısı oluşturmuş durumdayız. Teknopark kurulumu için gerekli hazırlıkları sürdürüyoruz. Bölgemizin teknoloji gelişim belgesi olarak ilan edilmesi için resmi süreçleri başlattık. Ön kuluçka, mentorluk ve hızlandırıcı programları devreye almak da öncelikli hedeflerimiz arasında. Teknoloji Transfer Ofisimiz akademisyen ve öğrenci girişimciliğini destekleyerek kuluçka merkezi işlevini şu anda üstlenmiş durumda.
Teşekkür ediyorum. Sürdürülebilir kalkınma, dijital dönüşüm, yapay zeka gibi çağın önemli alanlarında üniversitemizin Ar-Ge yatırımları hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet, bu alanlar üniversitemizin stratejik öncelikleri arasında yer alıyor. Tarım ve jeotermal ihtisaslaşmamız kapsamında sürdürülebilir tarım ve hayvancılık projeleri ile su ve toprak kaynaklarının korunmasını hedefliyoruz. Jeotermal sıcak su ile ısıtılacak seralarda katma değeri yüksek ürünler üretimi ve sera atıklarının tekrar değerlendirilmesiyle ekonomik sürdürülebilirlik sağlıyoruz. Dijital dönüşüm alanında A İ D E P, A H Y T L'e dayalı dijital eğitim projesi ile kendini, kendi uzaktan eğitim sistemimizi geliştirdik. Bütünleşik kalite yönetim sistemi ve eğitimde kalite güvence sistemi gibi kalite yönetim sistemleriyle I S O dokuz bin bir iki bin on beş ve I S O yirmi yedi bin bir iki bin on yedi sertifikalarını aldık. Yapay zeka konusunda Jeotermal İleri Sera Teknoloji Merkezimiz, sera içi kültürel uygulamalarına yönelik yapay zeka, makine öğrenmesi ve bitki bilgisayar makine etkileşimi alanlarında araştırma geliştirmeleri yapıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sayın Rektörüm, son olarak üniversitemizi Ar-Ge anlamında gelecekte nerede görmek istiyorsunuz? Bu hedefe ulaşmak için önümüzdeki dönemde hangi adımlar atılacak?
Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'ni bölgesel kalkınmanın merkezinde yer alan, Ar-Ge çıktılarıyla ulusal düzeyde tanınan, ticaretleşme oranı yüksek, girişimcilik potansiyeli güçlü bir araştırma üniversitesi olarak konumlandırmak istiyoruz. Vizyonumuz tarım ve jeotermal alanlardaki projelerimizle bölgeyle bütünleşerek iktisadi, sosyal ve beşeri sermayeyi geliştiren model alınan bir üniversite olmaktır. Bu hedefe ulaşmak için proje destek ve mentorluk sistemlerini yaygınlaştıracak, uluslararası fonlara başvuru sayısını artıracak, girişimcilik ekosistemini yapılandırılacak, yapılandıracak sanayiyle ortak Ar-Ge laboratuvarları kuracağız.
Bilimsel yayın sayısını artırma, alt, altyapı ve lisansüstü programları güçlendirme, fikri mülkiyet haklarını geliştirme konularında somut adımlar planlıyoruz. Ar-Ge, sabır, süreklilik ve stratejik vizyon gerektiren bir alandır. Biz bu uzun soluklu yolculuğa kararlılıkla devam ederken sadece bugünün değil, geleceğin de üniversitesini inşa etmek, etmeye odaklanıyoruz. Çünkü biliyoruz ki Ar-Ge'de başarı bir sonuç değil, istikrarlı bir çabanın, gayretin ürünüdür.